8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz Doktor Nedim Ardıç. Hoş geldiniz Nedim Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sağ olun. İyi, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok sağ olun. Birçok bilgiyle devam edeceğiz sizlerle şimdi.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz hocam.
Hocam çok sıklıkla saç ekimiyle uğraşıyorsunuz ve saç ekiminde tabii ki çok özel teknikler var. Bu tekniklerden biraz bahseder misiniz?
Saç ekimi yıllar için çok ciddi değişim ve dönüşüm gösteren bir aslında zamanla teknolojinin değişmesiyle metodolojinin de değiştiği bir alan aslında. Ama temelde iki tane teknik var. Geri kalan bütün teknikler bunların varyantları. Aslında bir tane FUT dediğimiz follikül ünite transferi, bir de FUE dediğimiz follikül ünite extraction diye İngilizce kelimenin baş harflerini oluşturan FUT ve FUE diye iki tane teknik var. Bunun dışında aslında temelde başka bir teknik yok. Günümüzde insanlar, ben farklı yapıyorum, ben özel yapıyorum, ben şöyle yapıyorum. Hani pazarlama mantığıyla değişik farklı isimlendirmeler var. Ama temelde iki teknik var. Zaten bunu siz yıllarca saç ekimi yapan bir olarak çok iyi bilirsiniz. Saç ekimi yapan hekimler ikiye ayrılır. FUT yapanlar ve yapmayanlar diye. Ben kendi açımdan bunu çok önemsiyorum. Hatta FUT yapmamamıza rağmen yılda bir iki tane FUT operasyonu yapmak istiyorum. Çünkü FUT yaptığımızda cildin bütün katmanlarını görüyoruz. Yani cilt altını daha net görüyoruz. Oysa ki FUE'de çalışırken görmediğin bir alanda, sadece hissettiğin ve tasavvur ettiğin, hayal ettiğin bir alanda çalışıyorsun. Oysa ki FUT da öyle değil. Direkt dokuyu kesip çıkartıyorsun, grefti çıkarıyorsun, cilt altı yağ dokusunu görüyorsun ve ona göre planlama yapıp saç ekimi yapıyorsun. Ama FUE'de öyle değil. Tamamıyla deneyime, tecrübeye ve daha önce yaptığın operasyonlara, FUT'lara dayanarak aslında onu yapıyorsun. O yüzden günümüzde çok önemsememesine rağmen ben FUT'u çok önemsiyorum bu anlamda. Ve yılda bir iki tane ya da iki üç tane nostalji olsun diye değil. Aslında kendimi resetlemek, kendimi yenilemek, o cilt altını bir daha görmek için. Bir daha.
Bazen de hastalar aslında gerekliyor. FUT yöntemi yapmak da gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü az bir bölge olabilir ya da hastanın ense bölgesinde kalınlık olabilir. Onu küçültmek için ya da skar dokusu oluyor.
Evet, evet, evet.
Orada daha önce yaptırdığı için orayı düzeltmek babında neden kenarındaki saçları da almayalım?
Evet, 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 evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Sadece o değil sevgili hocam. Bazı hastalar geliyor, mesela 65 yaş üstü hastalar geliyor. Artık kişilik karakteri oturmuş. Saçını da kestirmek istemiyor. Ayrıca yüzünde biraz kırışıklık da var. Sonuçta FUT'ta yaptığımız işlemde yaklaşık 20 santim boyunda, 1,5 santimetre eninde, yani yaklaşık 30 santimetre kare, 40 santimetre karelik bir hacim çıkartıyoruz.
Tabii.
Bu hacmi çıkarttığımızda saçların hacmini azaltıyoruz. Hacim azalttığımızda o kırışıklık, o yüzdeki sarkma da kısmen düzelebiliyor.
Evet.
Yani sekonder başka bir kazancımız da olabiliyor. Evet, ama en sık tercih nedenimiz örneğin 2000'li yıllarda FUT yaptırmış. Artık ensede bir skar dokusu var, ciddi bir skarı var. Bu skarın biraz küçülmesini istiyor.
Artı o FUE'nin o uzun süren operasyonuna katlanmak istemiyor. Saçlarını da kestirmek istemiyor. O zaman da FUT yapıyoruz. Ama FUT dediğimiz gibi cerrahi metotla yapılan, dikiş atılması gereken bir metot. Tercih ediyorum. Avantajları da var, dezavantajları da var. Prensip olarak şöyle, iki kulak arasındaki donör sahada 20 santim boyunda, yaklaşık 1,5-2 santim eninde bir dokuyu kesip çıkartıyoruz.
Evet.
Ondan sonra geri kalan kısmını dikip çıkarttığımız parçayı parçalıyoruz. Aynı FUE'de olduğu gibi onları mikrogreft haline getirip açık olan alana ekiyoruz. Ama tabii ki doğal olarak FUT yaptığımızda FUE'de aldığımız sonucu almayabiliriz.
Hı hı.
Sebebi de şu, hacim azaltıp hacim ilave ediyoruz. Evet, kırışıklarımız azalıyor, kazanım sağlıyoruz ama hacmi azalttığımız için tekrar hacim ilave etmeye çalışıyoruz. O zaman da santimetre kareye koyabildiğimiz saç miktarı FUE'de olduğu kadar fazla olamayabiliyor. Örneğin FUE yaptığımızda hacim azaltmıyorsun. Sadece puzzle gibi yerlerini değiştiriyorsun. Oysa ki FUT'ta hacim azaltıp hacim ilave ettiğimiz için bazen o istediğimiz sıklığı sağlayamıyor, olmayabiliyor.
Yakalama şansımız.
Geç günümüzde onunla ilgili yeni metotlar da var. Bilmiyorum siz kullanıyor musunuz?
Evet.
FUT yapacağım hastaya FUT operasyonu yapmadan önce bir botoks uygulaması yapıyoruz. Donör alana değil de nakil yapacağımız alana.
Hı hı.
Yüzeyi biraz büyütmüş oluyoruz ve dokunun direkt ciddi anlamda azalıyor ve santimetre kare koyduğumuz saç miktarını bu şekilde artırabildiğimiz başka metotlarımız da var. Ama günümüzde artık hastalar FUT, yani cerrahi kelimesinden belki de rahatsız oldukları için ya da dikiş kelimesinden rahatsız oldukları için onu çok fazla tercih etmiyorlar. Genellikle biz onu tercih ettiğimizde, hastaya daha uygun olduğunu düşündüğümüzde bu operasyonu öneriyoruz.
Peki hocam saç ekimi aşamaları nelerdir?
Saç ekimi aşamaları temelde tabii karar verdik, FUT mu yapacağız, FUE mi yapacağız? İşte FUE dediğimiz metot, biraz orayı biraz açmak lazım.
Hı hı. Tabii.
Lütfen.
Follicle Unit Extraction, yani foliküllerin ünite halinde çekerek çıkartılması demek. Ünite ne demek? 1, 2, 2, 3, 3, 4, hatta 4-5 tane saç kökünün oluşturduğu küme ünit diyoruz. Bunları bir grup halinde çıkartmaya kesi yapıyoruz ama dikiş atmıyoruz. Belli çapta küçük böyle punchlarımız var. Onları onlara çıkartıp açık olan alana nakil etmeye sana FUE diyoruz. İşte FUE dediğimiz operasyonun FUT'tan farklı avantajları var. Evet, dikiş yok, kesi yok. Aynı zamanda sadece donör saha dediğimiz iki kulak arasından değil, sakaldan alabiliyoruz, göğüsten alabiliyoruz, kasıktan alabiliyoruz. Hatta ve hatta çok fazla olmasa da kol ve bacaktan da kıl nakli yapabiliyoruz. O yüzden Artık FUE'den sonra şunu diyebiliyoruz. Kellik kader değil. Eğer hastamızın vücudunun herhangi bir bölgesinde çok fazla miktarda kıl folikülü varsa işte yeni metotla, o ikinci metot, FUE dediğimiz metotla onu nakil yapıp hastayı saçlandırabiliyoruz.
Hocam peki hedef nedir ve ne olmalıdır?
Hocam çok güzel bir soru. Şimdi saç ekimindeki hedef. Buradaki anlam şu aslında. Hastanın, danışanın bize gelişme maksadı ne? Bir, ya saçı seyrektir ya da saçı yoktur. Hedef o seyrekliği ortadan kaldırmak ya da kelliği ortadan kaldırmak. Aslında biz hastamıza şunu söylediğimizde saç ekimine ihtiyacım var. Bunu ifade ederken gördüğümüz görsel bir şeyi ortadan kaldırmak ya da değiştirmek istiyoruz. Bunun anlamı şu aslında. Bir şeyi ifade ederken gördüğümüz bir şeyi ifade ediyoruz. Aslında gözümüzün algıladığı bir olayı ifade ediyoruz. Onun da mantığı şöyle aslında. 1 santimetre karelik bir alanda, yani her kenarı 1 santimetre olan karesel bir alanda, tabii hastamız, danışanımızın saç teli kalınlığına, kıvırcık olup olmamasına, rengine bağlı olarak değişmekle beraber santimetre karede 40 ile 45 saç teli kalana kadar bizim gözümüz saçı normal görür. İşte 40'ın altına düştüğü zaman ya da 30, kimi hastalar 35, kimi hastalar 30, belli bir limitin altına düştüğü zaman bizim gözümüz artık o alanı seyrek görüyor.
Hı hı.
Hiç olmadığı zaman da kel diyoruz.
Evet.
Bizim temel hedefimiz işte gözümüzün o limitleri içinde kalacak şekilde saç ekmek. Yani 1 santimetrelik alanda 40 ve üzeri saç nakli yapabilmek. İşte 40 ve üzeri saç nakli yapabildiğimizde 1 santimetre karelik alanda bizim gözümüzün algılama limitleri dışına çıkıyor ve hastanın beklediği veya da bizim hayal ettiğimiz saçı yapabiliyoruz. Görsel olarak 41 santimetre karelik alanda 40 tane saçla 70 tane saçın temelde görsel olarak çok ciddi bir farkı yok. Çünkü ikisi de bizim görme alan limitlerimizin dışında oluyor.
Hı hı.
Böyle olunca da bizim hedefimiz her zaman bizim gözümüzün gördüğü, algılayabildiği o seyreklikteki sıklığın üzerine saç ekmek olmalı.
Peki hocam sıklık anlamında ne kadar sayıda bir saç ekimi ile, mesela bunu şöyle düşünün. Şimdi total kafa alanımızda diyelim ki %60'ını kaybetmiş bir kişi var.
Evet. Evet.
%40'lık bir alan var.
Evet.
%40'lık alanda hepsini alma şansınız yok.
Yok tabii ki.
Yani bir kısmını alabiliyorsunuz.
Evet.
O aldığınız kısımdan mesela ortalama diyelim. Yani bunlar hep ortalama soruyorum çünkü net hasta görsek şu anda net söylersiniz bana.
Evet. Evet. Tabii. Evet.
Bundan 3000 çıkar, bundan 4000 çıkar, bundan 5000 çıkar dersiniz.
Evet. Evet.
Ama ortalama bir değerlerden bahseder misiniz? Mesela minimum kaç greft koyabiliyorsunuz, maksimum kaç yaptınız?
Şimdi mükemmel hocam. Şimdi şöyle, aslında günümüzde bizi Avrupa'dan ayıran ya da Amerika'dan ayıran saç ekimi sektöründeki en önemli farklılıktan birisi de bu zaten.
Maksimum graft yapacağım. 5000 plus graft yapacağım. Aslında böyle bir şey yok. Bunu siz de birini çok iyi biliyoruz. Tabii. Yani çünkü hastanın ihtiyacını bilmiyoruz. Hastanın beklentisini bilmiyoruz. Hastanın saç rengini bilmiyoruz. Hastanın donör sahasındaki saç miktarını bilmiyoruz. Hastanın cilt yapısını bilmiyoruz. Hastayı muayene etmedik. O zaman da böyle bir şey söylemek yani biraz bence bırakın yani, ütopik olma ahlaksız, ahlaki bir şey değil aslında. Mantık şu aslında, bizim temel değerimiz, sonuçta bir markete gittiğinde elma alıyorsun. Nasıl elma alıyorsun? 2 kilo elma diyorsun. Bizim ölçülebilir bir değerimiz var sevgili hocam. Graft ya da kök. Aslında insanlar saç ekimi yaptıracak, saç ekimi planlamasını yapan danışanlarımız ilk bilmesi gereken şey, sizin demin ifade ettiğiniz gibi graft ve kökün ne olduğudur. Ve ihtiyacının neye göre hesaplanacağıdır. Siz bana soruyorsunuz ki ortalama neye ne kadar ekili? Benim çalışma prensibim şöyle, kendi bildiğim prensibim böyle diyeyim. Öncelikle hastanın donör sahasını ölçerim. 1 santimetre karede ne kadar saç miktarı var? Bu donör sahanın santimetre kare alanı ne kadardır? Ben buradan ne kadar kök toplayabilirim? İşte o 40'tan fazla olanı eğer santimetre karesinde 120 tane varsa ben 40'tan fazlasını alacağım çünkü aldığım yeri bozmam lazım. 40'tan fazla ne kadar var örnek olarak? 80 tane fazla var. Ben 80 tane saç teli oradan alabilirim. Kaç santimetre kare alanımız var örnek olarak söylüyorum. 100 santimetre kare alanımız var. Ben buradan 8000 tane saç teli alabilirim. Hastanın ihtiyacı olan alanı ölçerim. Ondan sonra çıkarabileceğim miktarı hesaplarım. Ve hastaya saç ekimi yaptığımda benim kendi açımdan beklentimi karşılayıp karşılayamayacağımı, hastanın beklentisini karşılayıp karşılayamayacağımı ifade ederim. Zaten hastayı kabul etmekti ki, hastayı operasyon kararı verirken yapılacak önemli şey bu. Miktarımız nedir? İhtiyacımız nedir? Ne kadar miktarımız sahibiz? Ve ona göre planlama yapılır. Hatta hastalarıma şöyle söylerim, ihtiyacını karşılamayacak sayıdaki grefte olanlara bir terziye gidiyorsunuz diyorum. Sizin 2 metrelik kumaşınız var, 5 metrelik kıyafet isteyemezsiniz.
Tabii.
Yani bunu bu şekilde halkın dilinde ancak anlatabiliriz diye düşünüyorum.
Bugün vermiş olduğunuz bilgiler çok değerliydi. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizlerle Doktor Nedim Ardıç beraberdi ve bizleri saç ekimi hakkında birçok bilgiyi açığa kavuşturdu. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.